Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Dünya her zaman ilginç zamanlardan geçmiştir. Hazreti Adem'in hikayesiyle başlayan, Habil Kabil'le devam eden, Nuh Aleyhisselam'la diğer peygamberlerle süren, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişiyle bambaşka bir çehreye bürünen, sonrasında İslam medeniyetinin insanlığı bambaşka bir yapıya soktuğu, Batı'ya insanlığı, medeniyeti öğretmeye çalıştığı, ilimi anlatmaya çalıştığı, her türlü pisliğin içerisinde yaşayan Batı'ya medeniyet götürmeye çalışan bir iklim meydana getirdi. Osmanlı, Endülüs, Selçuklu ve diğerleri çok şey yaptılar. Müslümanların gerilemesiyle, ki bu İslam'ın gerilemesi asla değildir, Müslümanların gerilemesiyle dünya çok şey kaybetti. Ve kaybetmeye devam ediyor. Çünkü bir gücü kontrol eden ahlaki bir mekanizma yoksa, ilahi bir otorite tarafından kontrol edilmiyorsa, o her türlü şerri, kötülüğü işler. Çünkü onu sınırlayan bir unsur yok. Hele ki güç kendi elindeyse, kimse ona hesap sormuyorsa dünyada, astığını asar, kestiğini keser, milyonlarca insanı katleder, soyar, soğana çevirir, sömürür, her türlü hakkını gasp eder. Hakları paramparça eder. Temel insan hakları denilen bir hak var. Ama bu haklar öylesine parçalanıyor ki kadın hakları, çocuk hakları, hayvan hakları, şu hakları, bu hakları, öğretmen hakları, doktor hakları, falan hakları, filan hakları. Halbuki böyle bir hak mekanizması olamaz. Hak her yaratılmış canlı için geçerlidir. Ve tasnif edilemez, sınırlandırılamaz ve parçalanamaz. Hakkın da bir tevhidi var. Kainatın, insanın, eşyanın tevhidi olduğu gibi. Batı tevhidi parçalamakla meşgul. Onun yegane amacı tevhidi parçalamak, paramparça etmek, her şeyi tuz buz etmek. Becerikli olduğu tek yer burası. Bazıları bize demişti ki Batı'nın fennini alalım ama ahlakını almayalım.
Oysa bir şey üreten ona kendi ruhunu üfler. Kendinden değerler yükler veya değersizlikler yükler. Batı her ürettiği şeye kendi değersizliğini, kendi ahlaksızlığını yüklemeye gayret etti. Elbette topyekün bir suçlama içerisinde değiliz. Ama kahir ekseriyet böyle. Her şeyi kötü amaçları için kullanmak istedi, kullanmaya devam ediyor. Son birkaç yıldır yaşanan bu düzenbazlık, hastalık düzenbazlığı zaman zaman yeniden böyle bir ivmeyle test etmeye çalışıyorlar. Korku denizini kabartmaya çalışıyorlar. Fakat bu bayram serencamında insanlarda gördüğüm kadarıyla eskisi kadar aşı merakı yok. Eskisi kadar tıbba güven de yok. Sorguluyorlar. Hele Konya'da yaşanan menfur cinayet sonrasında hemen herkes bu meseleyi konuşuyor ve doktorlara yönelik ağır suçlamalarda bulunuyor. Herkesin yaşadığı bir tecrübe var. Ateş varsa duman vardır diyorlar. Bugün İngiltere Başbakanı ani bir kararla istifa etti. Hem parti başkanlığından hem de başbakanlıktan. Kısmen hemşehrimiz sayılır. Dede tarafından Türkiye'li. Önemli değil. Türkiye'li olmuş olması başka bir yorum. Önemli olan zihniyeti, insanlığı. Boris Johnson'dan insanlığını öğrenecek hiçbir şey yok. Boris Johnson gitsin diye dua da edecek halimiz yok. Kalsın diye de. Gelen gideni hep aratır Batı'da. Ama Johnson'ın istifasına yol açan sebepler herkesi ilgilendirir. Bütün dünyayı ilgilendirir. Ardından yeniden Japonya'ya başbakan olma ihtimali olan, Japonya'nın en uzun süre başbakanlığını yapmış en genç başbakanı ve yeni başbakan adayı geçtiğimiz günlerde bir terör örgütü tarafından öldürüldü. Öldürülen silah ilginç bir yapıya sahip. 3D yazıcıyla yapılmış. Öldürülme biçimi, öldürülme mekanı ve öldüren yapı çok büyük ehemmiyet arz ediyor. Bize bu İtalya Başbakanı Aldo Moro cinayetini hatırlatıyor. 1970'ler. Kral Faysal'ın, Suud Kralı Faysal'ın öldürülmesini hatırlatıyor. İlginç zamanlar. O zaman da petrol krizi vardı. Bugün de petrol krizi var. OPEC Genel Sekreterinin ani bir şekilde ölüşü var. Bir gece yarısı kendiliğinden ölüyor. Evet, insanlar kendiliğinden ölebilirler. Bunu da tabii. Ama Krizin alevli olduğu bir zaman diliminde ölümler yaşanıyorsa bu son derece dikkat çekicidir. Hakeza 2020 yılında korona dalaveresine itiraz eden 3 tane ülkenin başbakan ve devlet başkanı infaz edilmişti. Dördüncüsü paçayı zor kurtardı. Bunlar küçük ülkelerdi. Neden bu ülkeler tercih edilmişti? Diğer liderlere, büyük ülke yöneticilerine gözdağı vermek için bunlar seçilmişti. Yoksa hepsini öldürmeye kalkacak halleri yok. Ama korkuyu sadece iki geniş kitlelere değil, siyasetçilere, yöneticilere ve özellikle de başbakanlara, cumhurbaşkanlarına, devlet başkanlarına, krallara dikte edebilmek, empoze edebilmek, onları korku denizinde boğabilmek için misal olarak, örnek olarak onları seçmişler ve onları infaz ettiler. Belki de onlar dikkat çekici çıkışlar yapmışlardı. Tesadüf olamazdı. Hepsinin arka arkaya gidişi, hepsinin korona oyunlarına itiraz edişi tesadüf olamazdı elbette. Unutmayın, Boris Johnson da başta sürü bağışıklığı fikrini ortaya atmıştı. Apar topar hastalandı. Bir süre içeride kaldı. Zayıfladı. Onu ne yaptılar, ne oldu bilmiyoruz. Karanlık. Ve bu hikaye biter bitmez Boris Johnson'ı Sağlık Bakanı'nın istifasıyla birlikte getirdiler. Sağlık Bakanı'nın istifa edişi ve suçlamaları da çok enteresan. Bugün o Sağlık Bakanı Pakistan kökenli, kim olduğu önemli değil. O Sağlık Bakanı bugün İngiltere'nin en güçlü başbakan namzeti. Tesadüf mü acaba? Hiçbir şey tesadüf değildir. Her şey planlıdır. Buradan şu çıkmamalı. Bu gavurlar çok güçlü. Her istediklerini yapar. Asla ve kat'a böyle bir şeye inanmamız mümkün değil. Ama hedeflerini gerçekleştirebilmek için gerçekten çalışıyorlar. Kendi inançları, kendi değerleri ya da değersizlikleri açısından samimiyetle çalışıyorlar. Ya bizler konuşuyoruz, laf ediyoruz, küfrediyoruz, başka hiçbir şey yapmıyoruz. Biz bize düşeni yapmadığımız için onlar güçlüler. Biz bize düşeni yapıyor olsaydık onlar asla güçlü olmayacaklardı. Güçlü olmaları mümkün de değildi. Çünkü onların yardımcıları şeytan, bizim yardımcımız Allah. Allah yalnızca gayret edenlere yardım eder. Allah onlara yardım etmediğine göre Allah onlara sadece imkan sunuyor. Bizse yardımı hak edecek bir çaba içerisinde olmadığımız için yardım etmiyor. Müslümanlar aklını başına toplar, bu diploma ya da mal sevdasından vazgeçip adam gibi adam yetiştirebilme sevdasına düşerlerse, bu cemaatler kendilerine adam devşirmek yerine mümin, mütedeyyin insan yetiştirme gayreti içerisinde olurlarsa, o zaman biz galip geleceğiz. Düşmanın bütün imkanlarına rağmen galip geleceğiz. Zafer bizim olacak. Evet, onlar siyasetçileri tehdit edebilirler. Ekonomileri ellerindeki güçlerle tehdit edebilirler. Peki bu tehdidi neyin üzerinden yapıyorlar? Bizim ekonomik ve iktisadi sistemlerimize yerleştirdikleri onların zihniyetindeki yerli işbirlikçileriyle yaparlar bunları. Hiç dışarıdan asker göndererek yapmazlar. Sizin, bizim çocuklarımız üzerinden yaparlar. Çünkü biz kendi çocuklarımızı gerçekten iman etmiş, salih insanlar yapmadığımız için ne yazık ki onların hizmetçisi haline getiriveriyoruz. Bu yüzden modern dünyayı okurken kendimizi de o modern dünyanın dışına itmeden okumamız lazım. Doğru okuma yapmadığınız zaman, doğru işler yapmadığınız zaman, doğru tecrübeler edinmediğiniz zaman asla başarılı olamazsınız. Tarih bileceğiz. Osmanlı Türkçesini bileceğiz. Dünyayı tanıyacağız. <clears throat> Dostumuzu, düşmanımızı tanıyacağız. Günümüz Müslümanlarının en temel eksiklerinden biri dostunu, düşmanını doğru dürüst tanımıyor olmasından kaynaklanıyor. Dostumuzu, düşmanımızı tanıyacağız. <clears throat> Çocuğumuza, affedersiniz, çocuğumuza mühendis, doktor, avukat, şu bu olması yerine kamil bir Müslüman olması gerektiği telkininde bulunacağız ve buna göre yetiştireceğiz. Başka türlü <clears throat> zafere erişmemiz mümkün değil. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.